Merhabalar, Eyüpsultan Belediyesi Spor Eğitmeni Merve Uçan ben. Bugün farklı bir şey yapacağız. Nefes egzersizleriyle devam edeceğiz. Bugün nasıl bir nefes egzersizi yapacağız? Sağ ve sol burundan alıp nefesi vereceğiz. Günlük yaşantımızda enerjinin yoğunluğu ve enerjiyi sabitlemek, enerjiyi dengelemek için çok önemli bir nefes tekniği bu. Ee, yaparak siz de göreceksiniz. Ee, ilk başlarda belki sıkıntı verebilir, stres yaratabilir sizde. O zaman bırakın, daha sonra tekrar denersiniz. Ben de ilk başlarda yaptığımda biraz strese girmiştim ama sonra denedikçe çok iyi geldiğini kendimde gözlemledim. Bunu size bırakıyorum. Ben baş parmak ve işaret parmağını kullanacağım sağ ve sol burnu kapatırken. Siz serçe parmağı ya da yüzük parmağını da kullanabilirsiniz. Kendiniz deneyerek daha iyi karar verebilirsiniz. Ee, şimdilik baş parmağı ve sol tarafla başlıyorum. Sol taraftan nefes alarak başlayacağım. Baş parmağımı sağ burun deliğime kapatıyorum. Nefes alıyorum dört sayıda. Nefesi e, verirken de sekiz sayıda ama bu sayılar çok önemli değil. Bir bu sayıda sizi strese sokabilir ama nizami olması için ve dikkati nefeste toparlayabilmeniz için verilen bir sayıdır. Çok önemi yoktur. E, şimdi başlayalım. Sağ burnumu kapattım, sağ burun deliğimi kapattım. Sağ parmağımla baş parmağım. Nefes alıyorum sol taraftan. Burun delikleriniz kapalı olabilir. Burnunuz sağ taraftan ya da sol taraftan nefes rahat alıyor olabilirsiniz. İkisi de açık olabilir. Bu nefes tekniğini yaptığınızda kapanabilir. Bunların hiçbir önemi yok. Hepsi deneyerek, hepsi yaşayarak göreceğimiz ve öğreneceğimiz şeyler. Bunları hiç kafanıza takmayın, stres yapmayın. Şimdi sağ baş parmağımı sağ burun deliğime kapattım. Nefes alıyorum. dört sayıda alıyorum. Sonra baş parmağımı kaldırdım ve işaret parmağımla solu kapattım. Sağ taraftan veriyorum. sekiz sayıda veriyorum. Dediğim gibi saymaya da gerek yok. Nasıl rahatsanız içini boşalttığınızı düşündüğünüz anda tekrar buradan sağ taraftan nefes alıyorsunuz. Şimdi kapattım ve sağ tarafı sol taraftan veriyorum nefesi. Sonra tekrar soldan alıyorum. Kapattım solu, verdim sağdan. Bittiğini anladığım anda tekrar nefes alıyorum. Belki sekiz sayıyı geçebilir, belki dört sayıyı geçebilir. Bunlara takılmayın. Tekrar nefes aldım. Ve kapattım sağı, soldan.
Tekrar soldan nefes alıyorum. Ve kapattım bu sefer. Sağı açtım. Nefesi veriyorum. Ve nefesi aldım. Şimdi iki parmağı da açtım. İki deliği de açtım. Normal nefesi veriyorum iki burundan da. Kendini rahatlatıyorsun. Tekrar normal rutin dönüşüne geçiyorsun. Bu nefes tekniği günlük yaşantınızdaki stresten, fazla gürültü ve kalabalıktan uzun, uzu, uzak tutup sizi daha dinç, daha iyi, daha dinamik güne hazırlıyor. Kolay gelsin, iyi seyirler.